Abi bunlar aha. Oo, çok iyi.
O zaman film başlasın.
Gecikmeden çekime başlayalım.
Film başlasın.
Oturuyorum hemen makinenin başına. Makine.
Herkes yerine kurulsun. Şimdi
Olabilir abi. Bence gelir. Nerede beslenecek ki topal zaten. Bir şey tam tutsana. Şu an üç yavru bir anne bize doğru geliyor. Güzel bir şekilde görüntüledik. Tek sıra halinde yavrular peşinden geliyor. Arada bir ayağa kalkıp etrafı kontrol ediyorlar falan. Çok tatlı. Yavaş yavaş sokuluyorlar. İlk gelen anne ve yavruları oldu. Biraz sonra diğer yetişkinler ve diğer yavrulu anneler de gelecektir.
Böyle bakıp bakıp geri gidiyor. Yemiyor ayıların yanına gidip yemek almaya. Ama muhteşem bir an. Şu an bir tane aile geldi. Üç yavrusuyla birlikte onları görüntülüyoruz.
Abi bunlar aha. Oo, çok iyi.
Girdi mi kayda? Hı. Ben Mustafa Aslan, yaban hayatı fotoğrafçısıyım. Yaklaşık yedi yıldır ülkemizdeki yaban hayvanlarını görüntülüyorum. Bu süre zarfında ziyaret etmekten en çok keyif aldığım illerden biri de Tunceli oldu. Ee, geçtiğimiz günlerde yine Tunceli'ye yaban hayvanlarını görüntülemek için geldim ve e, çok güzel anlara tanıklık ettim. Tunceli'de e, kurban kesilen, adak adanan bir bölgeye gittim ve o e, adaklardan kalan artıkları e, yemeye gelen ayıları görüntüledim, çektim. Yanımda iki diğer e, doğa fotoğrafçısı arkadaşım Muzaffer Akyüz ve Pedram Türkoğlu da vardı. Hep beraber e, eşsiz anlara tanıklık ettik ve e, ilginç bir şey olarak e, kurdu ve ayıyı aynı sahnede, aynı görüntünün içinde yakaladık.
Ee, yaban hayatı fotoğrafçılığı zaten sürprizlere açık bir şey ama Tunceli'de bu sürprizlere daha fazla hazırlıklı olmak gerekiyor. Çünkü nereden ne zaman ne çıkacağı belli olmuyor. Her geldiğinde de burası beni memnun bir şekilde geri döndürüyor. Bu iki büyük memeliyi, kurdu ve ayıyı e, tek bir bölgede e, yerimden kıpırdamadan çekmek aslında büyük bir şans. E, Türkiye'de bunu yakalayabileceğiniz alan sayısı çok az. E, bu Tunceli'de aslında bunlardan birini sağlıyor. Bu yüzden de e, buranın doğasının kıymetinin bilinmesi gerekiyor. Koruma çalışmalarının aynı şekilde devam edip hatta daha da arttırılması gerekiyor. E, buranın doğası gerçekten e, insanları cezbediyor ve belki bir gün Tunceli e, ekoturizm alanında Türkiye'nin önde gelen illerinden birisi olacak bu sayede, buradaki yaban hayvanları sayesinde. Umarım bu canlı çeşitliliğini burada görmeye devam ederiz ve gelecek nesillere buradaki güzel hayvanları bırakabiliriz.